Öyle sayalım artık. 12 Mayıs Hemşireler Günü'nü şimdiden kutluyorum demiş. Kolaylıklar diliyorum diyor. Hemşireler başlıklı şiirimi İstanbul Yedikule Hastanesi'nde görev yapan yeğenim Seda Hemşire'ye ve tüm hemşire arkadaşlarına ithaf ediyorum demiş. Ve sıradaki ezgi de hemşirelerimiz ve dinleyiciler için gelsin demiş. Tüm sağlık çalışanlarına gönderelim o zaman sıradaki ezgimizi güzel dostum. Ve şimdi Hürdemi Nevzat Bayramoğlu'nun hemşire dostlar için yazdığı şiire bir kulak vereceğiz. Açıyorum. Açtım.
Hemşireler. Şifadır gülen yüzü, ilaçtır merhabası, işi çok zordur ama kutsaldır her çabası. Belki yakına düşer, belki uzak yöreler, meslekte her zorluğa alışır hemşireler. Demiş bu işin başı, insan sevmekle başlar. Şefkatini gördükçe bahara döner kışlar. Saklı sıkıntılara bulunmazsa çareler, gelir dinler derdini, bölüşür hemşireler. Eksik olmaz cebinden telefon, kalem, çakmak, biraz eskide kalmış hilalli kepi takmak. İşi ciddiye alır olmasa da bereler, arada neşe saçar, gülüşür hemşireler. Hastaların başında Allah eksik etmesin, kimse kızıp onlara kin husumet gütmesin. Uçuşurken çoğunun yatağında pireler, gece gündüz nöbette çalışır hemşireler. Gece gündüz nöbette çalışır hemşireler.
Hürdemi Nevzat Bayramoğlu güzel dostum, çok teşekkür ediyorum. Yüreğine sağlık, kalemine sağlık. Tüm sağlık çalışanlarımıza selam olsun diyorum ve senin de belirttiğin gibi 12 Mayıs ve Hemşireler Günü kutlu olsun diyelim. Binlerce dostlarımıza selamlarımızı iletelim.